Evet, şimdi Niki ile Kaptan'ı, yavru köpeklerimizi ziyarete geldim. Onları besleyeceğim. Ne kadar tel örgüyle çevirdikse de bir yol bulup illa dışarı çıkıyorlar. Korkuyorum sonra geri giremezler. Burada e, yabani hayvanlar da var. Kurt var, kartal var. Korkuyorum yani her seferinde başlarına bir iş gelecek diye. Biraz daha büyüseler de korkumuz da azalsa. İnşallah şu anda hiçbir sıkıntıları yoktur. Yavaş yavaş yaklaşıyorum. Bakalım ne haldeler. Başlarına bir iş gelmesin de. Yoksa çok üzülürüm gerçekten. Onlar benim evladım. Çocuğum yani. Benim geldiğimden haberleri yok. Haberler onda çığlık çığlığa olacaklar. Aa, iyi misiniz? Ah, kıyamam size ben. Bak gene çıkıyorlar. Burada mı çıkıp gidiyorsunuz siz? Hı? Hı? Ay Allah'ım. Ne yaparsam yapayım bunları içeride tutamıyorum ben. Niki gel. Sen de gel. Ha. Burada mı çıkıyorsunuz siz? Sizi yaramazlar sizi. Sizi. Sizi yaramazlar sizi. Ta nerelerden geldim. Sizin için ben gene. Ya yaramazlar. Hmm. Size süt vereyim ben. Abinizi de çıkarayım dışarıya. Neyse. Şöyle dursun telefon. Celil, sen ne yapıyorsun? Sen de biraz hava aldırayım. Şöyle. Ay Allah, tok muydunuz siz yoksa hiç? Yeme- yemek istemiyoruz ya. Hı?
Dur bakayım, dur. Dur bakayım, dur, dur, dur. Yavaş, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hmm, Gelin bakalım, size süt vereceğim, hadi. Gel, gel. Gel, gel, gel. Sütlerini aldık. Gel Niki. Niki sen de gel. Kaptan, Niki neredesiniz? Hı? Hı. Hı. Hadi bakalım. Önüne bak, yavaş basma. Ayağını sokma. Hı. Sizi iyi gördüğüme çok sevindim. Sırf sizi görmek için on beş kilometre yol geldim ben. Keratalar sizi. Ya sevildiğinizi bilin bakalım. Sizin için neler yapıyorum ya. Siz de diyorsunuz ki madem bizi aldın, bakmak zorundaysın. Bakmazsan hakkımızı helal etmeyiz doğrusu. Öyle mi diyorsunuz? Hı? <laughs> Tamam, bakacağım size. Ah, yaramazlar sizi. Hı. Şapır şupur şapır şupur sütler içildi. Şimdi bitti mi? Daha istiyorsunuz mu yoksa? Bu kadar yeter değil mi? Yeter mi? He? Fazla istemezsiniz herhalde. İster misiniz biraz daha? Dokunmasın sonra. Tamam. Bu kadar yeter. Dokunmasın. Aslında biraz suyla karışık versek daha iyi olacak ama pastörize süt olduğu için normal veriyorum. Direkt veriyorum. Evet.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bunların ben e, yemeklerini de vereyim. Yemlerini de koyuvereyim.